Sözünün eri Nurettin Sözen'e oy vermek için sandık başına koş da gel. S H P'ye koş da gel. Koş da gel.
Ey halkım koş da gel, sandık başına koş da gel, koş da gel, koş da gel, S H P'ye koş da gel, koş da gel, koş da gel, S H P'ye koş da gel. Ey halkım koş da gel, oylarınla koş da gel, oylarımız S H P'ye, oylarımız S H P'ye, oylarımız S H P'ye. Sen de gel, sen de gel, oylarınla koş da gel. Sen de gel, sen de gel, S H P'ye koş da gel. Oylarımız S H P'ye, oylarımız S H P'ye, oylarımız S H P'ye. Sen de gel, sen de gel, oylarınla koş da gel. Sen de gel, sen de gel, S H P'ye koş da gel. S H P iktidar, Başbakan İnönü, S H P halk demek, S H P Atatürkçü, S H P iktidar, Başbakan İnönü, S H P umut demek, S H P sevgi dolu, oylarımız S H P'ye, oylarımız S H P'ye, oylarımız S H P'ye. Sen de gel, sen de gel, oylarınla koş da gel. Sen de gel, sen de gel, S H P'ye koş da gel. Oylarımız S H P'ye, oylarımız S H P'ye, oylarımız S H P'ye. Sen de gel, sen de gel, oylarınla koş da gel. Sen de gel, sen de gel, S H P'ye koş da gel. Eşinle, oğlunla, kızınla, bacınla, ananla, babanla. Sen de gel, sen de gel, oylarınla sen de gel. Sen de gel, sen de gel, S H P'ye koş da gel. Eşinle, oğlunla, kızınla, bacınla, ananla, babanla. Sen de gel, sen de gel, oylarınla sen de gel. Sen de gel, sen de gel, S H P'ye koş da gel.
Biz halkın memurun, emekçinin, esnafın, emeklinin, köylünün hakkını ararız, sevgisiyle yaşarız. Hakkını ararız, sevgisiyle yaşarız. Biz halkın memurun, emekçinin, esnafın, emeklinin, köylünün hakkını ararız, sevgisiyle yaşarız. Hakkını ararız, sevgisiyle yaşarız. Ey halkım koş da gel, sandık başına koş da gel, koş da gel, koş da gel, oylarınla koş da gel. S H P iktidar, Başbakan İnönü.
Sosyal demokratlarız biz. Süt bekleyen yavruyu, hastanede tutsak kalan hastayı biz koruruz.
S H P.
Sosyal demokratlarız biz. İnsanca, halkça düzenden yanayız. Özgürlüğün, demokrasinin koruyucusuyuz.
S H P.
Sosyal demokratlarız biz. Biz halkın, emekçinin, esnafın, memurun, emeklinin, köylünün gözüyle bakar, yüreğini yüreğimizde duyarız.
S H P. S H P.
Sosyal Demokrat Halkçı Parti'nin genç ve dinamik genel sekreteri Sayın Deniz Baykal diyor ki:
Sayın Özal bir yandan seçimleri önemsiz anlayışıyla değerlendirmeye çalışıyor. Öte taraftan da fevkalade önemseyerek meşru gayrimeşru bütün imkanları kullanarak kendi istediği yönde sonuçlandırmaya çalışıyor. Çünkü biliyor ki yerel seçimlerin ortaya koyacağı sonuç sadece şu ya da bu belediye başkanının siyasal kaderini değil, bizzat kendisinin Ankara'daki, Çankaya'daki başbakanın siyasal kaderini etkileyecektir. Bunun farkındadır, onun bilincindedir. O nedenle kullandığı en temel dayanaklardan birisi T R T, televizyon oluyor ve televizyonu her türlü hukuk kaygısını, tarafsızlık ölçüsünü, demokrasi anlayışını bir tarafa bırakarak televizyonu kendi amacını sağlamak için hunharca kullanmakta tereddüt etmiyor. Bir gecede dört tane ANAP'lı belediye başkanı çıkarıyor. Dört Tane ANAP'lı belediye başkanı. Bir belediye başkanını beş defa çıkarıyor. Ürgüp'ün belediye başkanı. ANAP'lı. Beş defa çıktı aynı başkan. Bir gecede dört tane ANAP'lı belediye başkanı çıktı. Seçimler yapılalı beş yıl doluyor. yirmi beş Mart'ta beş yıl dolacak. Beş yıldan beri bir akşam, bir gün, bir kez muhalefete mensup bir tane belediye başkanı daha televizyona çıkıp konuşmak imkanı bulamadı. ANAP'lı belediye başkanları çıkıyorlar, yaptıklarını, yapacaklarını daha çok anlatıyorlar. Ne kadar başarılı hizmet verme çabası içinde olduklarını göstermeye, kanıtlamaya çalışıyorlar. Yok mu Türkiye'de bir tane Sosyal Demokrat Halkçı Partili, Doğru Yolcu Refah Partili belediye başkanı ki çıksın televizyona neler yaptığını anlatsın, neler yapamadığını, niçin yapamadığını anlatsın, şikayetlerini söylesin. Niye çıkarmıyorlar televizyona?
S H P özgürlük, S H P demokrasi, S H P dürüstlük, S H P Atatürkçü. S H P adayımız Sözen, başkanımız Sözen, oylarımız S H P'ye, oylarımız S H P'ye, adayımız Sözen, başkanımız Sözen, oylarımız S H P'ye, oylarımız S H P'ye. S H P.
İstanbulluların trafik sorununu tüp geçit ve metro ile çözeceğiz. İstanbullu evinden işine, işinden evine, zamanında eziyet çekmeden huzur içinde gidecektir.
S H P.
Trilyonları pembe kaldırımlara yatıran savurgan belediyelere son vereceğiz. İhaleci belediye değil, üretici belediyeyi kuracağız. Biz halkın içinden geldik. Yalana talana son verir, yağmacıdan hesap sorarız.
S H P özgürlük, S H P demokrasi, S H P dürüstlük, S H P Atatürkçü, S H P iktidar, Başbakan İnönü, oylarımız S H P'ye, oylarımız S H P'ye, biz halkın, işçinin, esnafın, emeklinin, memurun, köylünün hakkını yedirmeyiz. Hızla gelişen, hakça bölüşen, gülen Türkiye'yi kurmak için oylarımız S H P'ye, oylarımız S H P'ye.
Oylarımız S H P'ye, oylarımız S H P'ye. Oylarımız S H P'ye, oylarımız S H P'ye. Oylarımız S H P'ye, oylarımız S H P'ye. Oylarımız S H P'ye, oylarımız S H P'ye. Oylarımız S H P'ye, oylarımız S H P'ye. Oylarımız S H P'ye, oylarımız S H P'ye. Oylarımız S H P'ye, oylarımız S H P'ye. Oylarımız S H P'ye, oylarımız S H P'ye.
Sayın İstanbullular, Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Profesör Doktor Nurettin Sözen diyor ki:
Değerli hemşehrilerim, beş kişiden büyük tüm ailelere talep ettiklerinde günde iki adet bedava ekmek. altmış yaşını doldurmuş ve en az on yıldır İstanbul'da oturan her vatandaşa kıdemli hemşerilik belgesi ve bu belgeyi taşıyanlara belediyeye ait ulaşım hizmetlerinden bedava yararlanma hakkı. Tüm asgari ücretliler ile tüm işçi, memur ve emeklilere taksitle odun kömür. Evi olmayan vatandaşların belediyenin göstereceği arsalara belirli bir plana ve tekniğe uygun yapacakları konutlara tapu. ANAP istemese de İstanbullu rahat ve sağlıklı olacak. Her mahalleye ücretsiz bakım yapacak bir sağlık evi. Çalışan annelerin çocukları için her mahalleye bir çocuk evi. Her ilçeye bir bedava yaşlı bakım evi. Ucuz alışveriş, ulaşım, sağlık, spor, eğlence, kültür konularında tüm soruları yanıtlayacak bir belediye bilgisayar bilgi bankası. Helikopter can kurtaranlar ve bunlar için her semtte bir helikopter alanı. Her mahalleye otomatik çamaşır makineli bedava bir çamaşırhane. Her mahalleye nefes alacak bir yeşil alan. Tüm gecekondu mahallelerine eksiksiz belediye hizmetleri. ANAP istemese de İstanbullu yaşamanın keyfine varacak. Her ilçeye eğlence, folklor, müzik, tiyatro, sanat becerilerinin sergilenmesi, geliştirilmesi, izlenmesi için bir sanat evi.
Belediye Kültür Merkezi kurulması ve İstanbul'un kültür ve tarih hazinesinin korunması.
Biz halkın, alın teriyle çalışan emekçinin, siftah yapmadan kapatan esnafın, faizciye, tefeciye muhtaç olmayan sanayicinin yanındayız. S H P'nin genç ve dinamik genel sekreteri Sayın Deniz Baykal diyor ki,
Türkiye'de devletin Amerika'ya borçlu olduğunu, yurt dışına borçlu olduğunu biliyoruz. elli milyar dolar civarında borcumuz var. İçeride yirmi üç trilyon borcu var bu hükümetin, onu da biliyoruz. Ama işçiye borcu olduğu yeterince bilinmiyor, bunu anlatmaya devam edeceğiz. altı trilyon kredi batırılmıştır ve Türkiye bunları takip edememiştir. Krediyi batıranların arasında Sayın Başbakan'ın en yakınları vardır. Siyasal yardımcıları vardır. Türkiye Büyük Millet Meclisi içinde Arap sıralarında milletvekili olarak oturanlar vardır onu batıranların arasında. Papatyalar örgütünde görev almış hanımların eşleri vardır, eşleri. Papatya diye gördüğünüz olayın altını kazırsanız göreceğiniz o batık kredi sahipleri çıkar. O batık kredi sahiplerini de devlet arayıp bulamaz. Alacağını takip etmek için adresinde yoktur. Ama adresinde bulunamayan o insanlar Başbakan Turgut Özal'ın yanında onunla beraber uluslararası seferler yaparlar Japonya'ya, Çin'e, Maçin'e. Bu arada partimizin bir anlayışını da söylemek isterim. Esnafı siyasallaştıracağız. Esnafın içinde de şoförleri bir ana hedef grup olarak seçtiğimizi burada ilan etmek istiyorum. Bir tek hayali ihracatçı ciddi biçimde daha cezalandırılmamıştır Türkiye'de. Kimlerin hayali ihracatçı olduğu biliniyor. Hangi bankada ne kadar parası olduğu biliniyor. Nasıl yaşadığı biliniyor. Hala bir tanesi ciddi bir ceza mahkumiyetiyle cezalandırılmamıştır. Sayın Özal ekonomik suça ekonomik ceza, para cezası alırız onlardan diyor. Hapis cezası olmaz. Hapis cezası kime? Düşünce suçuna. on dört yaşındaki lise öğrencisi gence.
Sosyal demokratlarız biz. İstanbul'u Beyrut'a çevirmek isteyenlerden, kenar mahalleleri Hong Kong'a döndürmek isteyenlerden hesap sorarız.
Sosyal demokratların inanılır, güvenilir lideri Sayın Erdal İnönü diyor ki:
Sevgili İstanbullular, bir küçük çıkar çevresi karşısında devletin temel organları, meclisiyle, bütün denetim organlarıyla çalışamaz hale düşürülmüştür. Mecliste belgelenen yolsuzlukların üstüne gidilemiyor değerli vatandaşlarım. Hayat pahalılığı her gün halkımızı ezmeye devam ediyor. Bu yerel seçimden sonra Cumhurbaşkanlığı seçimi de vardır. Sonra genel seçim gelecektir. Vatandaşlarımız bu yerel seçimde S H P'yi, Sosyal Demokrat Halkçı Parti'yi iktidara getirerek önümüzdeki bütün siyasal gelişmeleri halkın çıkarları doğrultusunda belirleyebilirler. Yerel seçim işte bunun fırsatıdır. Böyle değerlendirmenizi bekliyorum. S H P olarak adaylarımıza oy vermenizi bunun için istiyorum. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Seçimlerin hayırlı olmasını diliyorum sevgili İstanbullular.
H P'ye. Sen de gel, sen de gel, oylarınla koş da gel. Sen de gel, sen de gel, S H P'ye koş da gel. Oylarımız S H P'ye, oylarımız S H P'ye, oylarımız S H P'ye. Sen de gel, sen de gel, oylarınla koş da gel. Sen de gel, sen de gel, S H P'ye koş da gel. Eşinle, oğlunla, kızınla, bacınla, ananla, babanla. Sen de gel, sen de gel, oylarınla sen de gel. Sen de gel, sen de gel, S H P'ye koş da gel. Eşinle, oğlunla, kızınla, bacınla, ananla, babanla. Sen de gel, sen de gel, oylarınla sen de gel. Sen de gel, sen de gel, S H P'ye koş da gel. Eşinle, oğlunla, kızınla, bacınla, ananla, babanla. Sen de gel, sen de gel, oylarınla koş da gel. Sen de gel, sen de gel, S H P'ye koş da gel. Eşinle, oğlunla, kızınla, bacınla, ananla, babanla. Sen de gel, sen de gel, oylarınla sen de gel. Sen de gel, sen de gel, S H P'ye koş da gel.